Değerli takipçilerim selamlar. Fiyat araştırma kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Happy Marketlerde deterjan fiyatlarını araştıracağız. Hadi hep beraber videomuza geçelim. Öncelikle Happy Marketlerde Omomatik 1.2 kilogram diyorlar, 119 lira 95 kuruş. Omo Aktif Fresh 1.5 kilogram ise 117 lira 95 kuruş. Devam ediyoruz değerli takipçilerim. Alomatik var, 1,5 kilogramı 96 lira 75 kuruş. ABC diyorlar, elde yıkama lavantalısı 29 lira 95 kuruş değerli takipçilerim. Happy Center mağazalarında. Şöyle Boron deterjan var, beyazlar için diyorlar. Bunların satış fiyatları 199 lira 95 kuruş. Şöyle Aqua Bor var. Bu da 8 kilogram oluyor. 6 kilogram oluyor. 169 lira 95 kuruş. Persil var, kilogramı 179 lira 95 kuruş Happy Center mağazalarında. Happy'nin kendi deterjanı var, Matik diyorlar. Kilogramı 89 lira 95 kuruş. Omo aktifler var şöyle 4,5 kilogram. Bunun ise satış fiyatı 299 lira 95 kuruş. Ariel Matikler var, 5,5 kilogram diyorlar. 295 TL oluyor Happy Center mağazalarında. Şöyle devam ediyoruz. Renax markalı 6 kilogram toz deterjan ise 129 lira 95 kuruş. ABC deterjan var değerli takipçilerim. D nereden çıktı? 6 kilogramı 139 lira 95 kuruş. İndirime düşmüş, sarı etiket var değerli takipçilerim. Şöyle devam ediyoruz. 5 kilogram Persil'in kolorları ise 218 lira 90 kuruş Happy Center mağazalarında. Ariel'ler var. Gram oluyor. Bunların ise satış fiyatları 219 lira 95 kuruş. Şöyle devam ediyoruz değerli takipçilerim. ABC'nin 10 kilogram toz deterjanı Happy Center mağazalarında satış fiyatı 299 lira 95 kuruş. Şöyle bakalım başka hangi çeşitler var. 8 kilogramın ABC'si gül tutkusu diyorlar. 259 lira 95 kuruş. Şöyle devam ediyoruz. Tursil matikler var değerli takipçilerim. Şöyle gördüğünüz gibi bu da 4,5 kilogram oluyor. Bunun ise satış fiyatı 169 lira 95 kuruş. ABC 8 kilogram var. Bu da 229 lira 95 kuruş. Şöyle devam edelim bakalım daha neler var. Perosmatikler var. 10 kilogram diyorlar. Bu da 229 lira 95 kuruş. Sarı etiket var. İndirime girmiş, bilginiz olsun. Değerli takipçilerim, bir sonraki videolarımıza görüşmek üzere. Araştırma kanalımıza destek için videomuzu beğenmeyi ve başkalarına tavsiye etmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.